Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, yeni teslim aldığımız bir kargomuz söz konusu. Bu kargo siparişimizi bugün aldık. Ve tabii ki ürünün kutusunu açmaya çalışıyorum. Burada fatura bilgileri falan vardı. Onları çıkarttım arkadaşlar. Şimdi kargomuzun içeriğine. Kargomuzun içeriği de arkadaşlar merak edenler için şimdi söyleyeyim. Körüklü valiz arkadaşlar. Yani istenildiği zaman bir çanta tarzında kullanılabiliyor. İstenildiği zaman da büyükçene bir valiz olabiliyor. Tabii kalitesini hep birlikte göreceğiz. Yani gerçekten, çünkü piyasada buna benzer ürün çok satılıyor. Kimisi şikayetçi, kimisi değil. Umarım biz o şikayetçi yorumlardan birisi olmayacağız. İnternet üzeri aldık arkadaşlar. Yaklaşık tabii kuponlar falan kullanıldı. Toplam kuponlar dahil her şey 349 TL maliyeti arkadaşlar. Bu arada kutumuzun içeriği çok hafif. Bunu da belirteyim. Bu kadar hafif beklemiyordum doğrusu söylemek gerekirse. Evet, galiba ürün istediğimiz ürün değil arkadaşlar. Çünkü satıştaki üründe şu tekerlek kısmı metal gösteriliyordu. Burada ise plastik gibi duruyor. İlk başta bunu belirteyim. Bu arada ürün çok kötü bir kimyasal kokusu var arkadaşlar. Umarım bu koku kalıcı değil, geçicidir. Valizimizi şöyle kutudan çıkartmaya çalışacağız. Bakalım körüklü valizimiz nasılmış. Gerçekten internetteki açıklaması gibi miymiş değil miymiş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ölçülerini de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şurasında hep farklı farklı isimler yazarlar arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. 3 aşağı 5 yukarı hepsi hemen hemen aynı üretim. Sadece buradaki logolar değişiyor. Şurada bir cebimiz var arkadaşlar. İç kısmı su geçirmez denilmişti. Şöyle bakıyoruz. Evet, burası plastik benzeri bir kaplama. Ama kumaşı ince arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Gerçekten bu körükleri açıldığı zaman büyük yükler taşıyabilir mi? Orası biraz meçhul. Onu belirteyim. Bu arada askıları Boydan gösteriliyordu. Burada askılar, yani şuradaki askılar direkt buraya yapıştırılmış ve durdurulmuş. Arka taraftaki askı da aynı mı acaba? Şöyle bakıyorum. Maalesef arkadaşlar bu askı da çünkü sonuçta tutacak tek yeri burası. Tutma yeri. Kollar diyelim, askı demeyelim. Bu arada askısız bir ürün arkadaşlar. Askı bekliyordum çünkü sonuçta bunu şöyle kısa olarak da kullanabileceğiniz bir valiz tarzı. Aynı zamanda şimdi yükselteceğiz. Körüklerini açacağız. Hatta şöyle kutudan komple çıkaralım. Şu tekerleklere baktığımız zaman arkadaşlar tekerlekler metal bekliyordum. Plastik tekerlekler. Şöyle 5 adet tekerlek söz konusu. Tekerleklerin yüksekliğine de bakacağız. Ama tekerlekler çok fazla güven vermiyor arkadaşlar. Plastik olmasından, özellikle çerçevesinin plastik olması güven vermiyor. Bu kötü bir şey. Şimdi metremizi alalım. Bakalım ne kadar boyutu varmış valizimizin. Arkadaşlar zeminden ölçüyorum. İlk başta şöyle zemin ölçüsü arkadaşlar 50 santim. 50-51 santim. Şuradan da baktığımız zaman yaklaşık 26 santim, 27 santim arkadaşlar. Şöyle iç kısmındaki kullanılan tekerleklerin yapıştırıldığı malzemeye bakmak istiyorum. Bir tahta kullanılmış arkadaşlar. Şöyle bir kontoplak, tam biraz kalın. Onun kalitesi, daha doğrusu kalınlığına bakalım. Yaklaşık arkadaşlar yarım santim, yani 1 santimden biraz daha kısa bir tahta kullanılmış. Şimdi valizimizin şu şekil arkadaşlar çanta hali. Çanta olarak kullanırsanız yüksekliğine bakmak istiyorum. Ne kadar acaba? Körüklü valizimizin. Arkadaşlar körüklerini açmadığınız zaman şöyle baktığımız zaman 40 santimlik bir yükseklik var arkadaşlar. Yani çanta olarak kullanmak isterseniz şayet şu şekil. Yalnız kumaşı çok ince arkadaşlar. Körükleri açıldığı zaman gerçekten bu kumaş ne kadar dayanır bilmiyorum. O kumaş biraz güven vermedi. Şöyle körüklerini açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Körükleri açıldığı zaman farkı ne kadar açılıyor hep birlikte göreceğiz. Şurada fermuarlar arkadaşlar. İlk fermuarımız takıldı. Şöyle birinci körüğümüzü açıyorum arkadaşlar. Fermuarlar biraz güven vermiyor. Çok zayıf fermuarlar arkadaşlar.
Evet, birinci körüğümüz açıldı. Tamamdır. Birinci körüğümüzü açtığımız zaman arkadaşlar şöyle metremizi biraz uzatalım. Hatta şöyle yere yatıralım. Kameranın açısına daha iyi girmesi açısından, sizin de görmeniz açısından. Körüğümüzün açıklığı arkadaşlar ilk başta ölçüyorum. 15 santimden bahsediliyordu. Evet, 15-16 santim. Tabii ki tam körükten ölçelim. 15-16 santim arkadaşlar, 15 santim körüğümüz açıldığı zaman. İkinci körüğünü açalım. 3 körüklü bu arada. Gerçekten bu kumaşa bu fiyat fazla bence. Kumaşı çok fazla güven vermedi arkadaşlar. Kumaşı ince. Çok fazla ince. Yani uzun süre kullanılacak gibi durmayan bir kumaş. Arkadaşlar 2 adet körüğünü açtığım zaman 30 santim, yani 15-15 30 santimlik bir alan oluşuyor. 40 santimin üzerine. Şimdi üçüncü körüğümüzü açalım. Üçüncü körüğümüzü açtığımız zaman bakalım ne kadar olacak toplamda. Evet arkadaşlar, 47 santim, 30 yani 45 46 diyelim biz buna. Çünkü her körük arkadaşlar 15 santim ebatında açılıyor. Şimdi valizin tam yüksekliğini göstermeye çalışacağım. Tabi valizi ayağa kaldırabilirsek. Valiz bu arada arkadaşlar yumuşak kumaştan yapıldığı için haliyle doldurmadığınız zaman ayakta durmuyor. Dostlar yerden yüksekliğini ölçeceğim sizler için. Metremizi şöyle alalım. Bu arada içi boş olduğu için arkadaşlar ufak tefek milimetrik hatalar olabilir. Ama 88 santim çıkıyor. Tabii ki 88 santim değil arkadaşlar. 86 santim olarak ölçüleri belirtilmişti. Yani 86-88 santim arası bir ölçü çıkıyor. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar valiz bu şekil. Valizin biraz kumaşı ince geldi bana. İç kısmı yağmura dayanıklı, doğru söylenmiş. Tutma askıları biraz güven vermiyor. Bu arada arkadaşlar şurada normal çanta olarak kullanmak istediğiniz zaman burada askı yok. Bilginiz olsun. Şurada çanta olarak veya valiz olarak kullandığınız zaman bir tane cebiniz var arkadaşlar. Bu arada cebin zinciri şimdiden bozuk. Onu da belirteyim.
İki zincirli mi acaba diye bakıyorum. Zincirleri gerçekten arkadaşlar güven vermiyor. Bilginiz olsun. Zincirleri çok kötü. Ama ürün bu. Şöyle uzaktan çekmeye çalışıyorum arkadaşlar sizler için. Ürün bu. 5 adet tekerlekli. Bu arada görsellerde gösterilen tekerleklerin metal kısmı içerisine yerleştirilmiş tekerlekler gösteriyordu. Ama burada plastik tekerlekler. Askıları ve körüksüz olarak kullanacaksınız. Normal bir çanta olarak arkadaşlar 40 santim yüksekliğinde bir çanta olarak kullanabilirsiniz. Ama körüklerini açtığınız zaman elbette ki 86 santimlik bir çanta olarak, yani bir valiz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Ürün bu. İhtiyacı olanlar için, merak edenler için detaylı göstermek istedim. Umarım ayrıntılı bir şekilde değinmeye çalışmışımdır. Şayet gözden kaçırdığım veyahut da anlatamadığım bir nokta varsa soru cevaplarda sorabilirsiniz. Fırsat buldukça dönerim size. Pahalı arkadaşlar, belirteyim size. Ama yer kaplamaması güzel bir şey. Kumaşın ince olması kötü. Askı ve tutma kollarının zayıf, yani bana zayıf geldi arkadaşlar. Sonuçta doldurduğunuz zaman, yani 86 santimi tepeleme doldurduğunuz zaman o kollar bence patlar, dayanmaz diye düşünüyorum. Yani ürün gerçekten zayıf malzemeden yapılmış. Mantık güzel. Körüklü olması, yani ihtiyacınıza göre alçaltıp yükseltmeniz güzel. Ama maalesef malzeme kalitesinin yetersiz olması kötü. Ayrıca bazı ayrıntıların kaçırılmış olması, çanta olarak kullanırken askı aparatının olmaması, tutma kollarının daha kaliteli olması gerekirken tutma kolları kısa yapılması. Yani örnek olarak arkadaşlar dipten yukarıya kadar o tutma kolları uzatılabilirdi. Maalesef o yani biraz ucuzluğa kaçırmış orada. Anlatacaklarım bunlardan ibaret arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dilerim. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sevgiyle kalın dostlar.